Merhaba arkadaşlar, Oyun Manyağı Emir kanalından ben Emir. Bugün sizlerle Kral Penaltı oynayacağız. Hangi takım olacağımı bilmiyorum. İsterseniz başlayalım. Kim olalım? Kim olsak? Fenerbahçe, Galatasaray. Büyük takımları almayacağım. Sivas'ı alalım. Başlayalım. Sağ, alçak. Yavaş yapalım. Gol be. Büyük takım almıyorum çünkü bazı arkadaşlarımız şey oluyor. Yani onu niye çektin? Hangi takım, o, o takımı niye seçtin? Bu takımı niye seçtin derken ben de ilginç bir takım aldım. Sivasspor. Onunla oynuyoruz. Bu Hadi be. Aa, benim oğlum. Hadi. Hadi lan. Yani kırık. Nereye gösterdiler? Oo, doksan güzel. doksan atmanın vakti geldi. Vakti geçiyor. Telefonu. Ama direkt. Attı lan. Blok blok. <laughs> Ah. Saçına önde. O bile yüzler ve kazandık. Yarın atsa kaç yazar? Bursaspor. Amerikana Sivasspor. Bursaspor. Kurtardık. Oh be. Telefonu. Haydi bilirim. Aha, Allah'ın kazması ya. Oğlum doksan altı. Kaç kaç iki bir. Abi. Gol be. üç iki. üç üç. Hadi. Ya kurtarmam lazım. Eğleneceğiz yoksa. Başka takım seçeceğiz. Ya yine reklam. Hı.
Hı, başlıyoruz. Hangi takım seçelim? Galatasaray seçelim. Sonra Fener seçeceğiz. Sonra Beşiktaş. Yani bütün üç büyükleri seçelim. Geliyor. Aa, abi direkt. Kapı çalıyor ya. Kim geldi? Sabah sabah. Sabah dediğim saat üç buçuk. Birazdan kapatalım. Daha
Efendim Murat amca. Bir dakika Murat amca.
kameraya ayarladım arkadaşlar.
Geldim.
Bu arada annem bir şey istiyor. Amcadan. Hadi ve gol üç iki üç iki üç iki. Kurtardım. Kurtardım. Ben bir dahiyim. Umut yok, bir ışık yok ellerimde. Ben hala bekledim olsun. Ateş yok, bir ışık yok. Aha Beşiktaş. Ellerimde. Ben hala bekledim olsun. Hadi sen de söyle aşkını. Delice. Ateşin yerinde yanmıyorsa sevda neyime? Sen de söyle aşka geldi öyle. Ateşin yerinde yan. Şarj oluyor arkadaşlar. Biraz. Tekrar başladım şarjı takıp. Gol gol üç bir. Hadi ve gol. Bu maçta bitsin, bitireceğim arkadaşlar. Hadi. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Diğer bir videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.